Günce kız. Ah Günce kız, ah. Talihi kör, bahtı kara Güncem. Saklı gent yüreğinde ne acılar, çileler gizledin Günce. Felek vursa da tokadını hiç eğmedin başını. Hep başı dik gezdin. Ah etmedin bir gün bile. Hep yürüdün acıların üstüne, göğsünü gere gere. Hayatın dar ağacından geçtin kaç kere. İnleye inleye, içindeki acıları gizleye gizleye, gözünden akan yaşlara toz deyip geçtin be Günce. Ne hayallerin vardı belki de, söyleyemediğin hiç kimseye. Sıfırla dolu, güzellik dolu yüreğinde ne hüzünler biriktirdin. Bir anlatsan roman olurdu belki de. Yıllar koşar adımlarla alırken güzelliğini, sen bir kez bile, bir kez bile şikayet etmedin. Küçücük yaşta hayatın yükünü alırken üzerine bir kez bile kadere isyan etmedin be Günce. Okulda sıramızı, sırlarımızı paylaştık seninle. Yeri geldi bir ekmeği bölüştük. Yollarımız ayrılsa da hayat yolunda senin yerin, senin yerin bambaşka, gönül odağımda. Peygamber sabrı mı vardı sende? Annene, kardeşine bakarken Rabbim nasıl bir güç verdi küçücük bedenine? Sen, sen yüreğimin en güzel yerindesin. En güzel yerinde be Günce. Yüreğimin en güzel yerinde.